Bakın şimdi ne dedim? Huzur. Satın alınan zaman, ne kadar satın alınan zamanda versem hocam ben sizden istemediğiniz bir şey yapmasa, yapmanızı istesem ne yaparsınız? Başka zamanlara gidersiniz. Doğru mu? Al senin olsun dersiniz. Doğru mu? İstemezsiniz değil mi? Sizden ricam ismiyle hitap etmeniz. Tedavinin planlamasının pazarlaması hekimlerde arkadaşlar. Tedavinin ekonomik planının pazarlaması kimde? Pazarlama ekibinde. Yani hekim olmayan arkadaşlarımızda. Emrah Bey'de, Hasan Bey'de alacağımız en az dört tane daha pazarlama elemanımızda. Gökçe Hanım'da, Çağdaş Bey'de. Bakın onlar tedavinin planlaması ile ilgili bir işleme giremezler. Doğru mu? Do- hakları var mı? Yok. Ama tedavinin ekonomisiyle ilgili girerler. Zaten siz tedavinin ekonomisiyle ilgilenmek istiyor musunuz? Bana ne ya? Siz istiyor musunuz? Ya bizim işimiz değil ki, biz tedavi yapalım. Paraya girmeyelim. Para tahsilatı yapılsın. En sonunda biz hak edişlerimizi alalım, paramızı alalım. Fakat sizden istediğimiz bir şey var. Tedavinin planlamasının pazarlaması. Bunu yapmanız için üç tane silahınız var. Bir, ilgi. iki, güven. Üç, bilgi. Hangi sırayla onlara göstereceğiz silahlarımızı? İkinci güven, özgüven. Üçüncüsü bilgi.